Yollar göle döndü, devrilen ağaçların dalları çevreye saçıldı. Masmavi Akdeniz kahverengine büründü. Antalya'da salı akşamı başlayan yağış hayatı adeta felç etti.
Antalyalılar bu görüntüye aşina. Yere düşen her damla deyim yerindeyse felaketi de beraberinde getiriyor. Yollar göle dönüyor, tarım alanları sular altında kalıyor. Akıllardaki soruysa bu görüntü neden tekrarlanıyor?
25 gün sonra bir yağış alan Antalya'dan bahsediyoruz ve 25 gün önce bir felaket yaşadık. Bu bize gösteriyor ki aslında iklim değişikliğinin etkilerini çok şiddetli oranda Antalya'da biz yaşıyoruz. Ve uzun kuraklıklar akabinde gelen de felaketlere neden olan yağışlar alıyoruz. Yağışların bir felakete dönmemesi için kentleşmenin buna göre planlanması gerekiyor. Altyapı sistemlerinin buna uygun yeniden dizayn edilmesi gerekiyor. Dere yataklarındaki yağış rejiminin değişmemesi çok önemli. Yapısal ve yapısal olmayan dere yatağı düzenlemelerinin kontrol edilmesi çok önem gösteriyor.
Çevre Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Derya Ünver, yağmurun afete dönüşmemesi için yerel yönetimlere ve vatandaşlara görevler düştüğünü söyledi.
Düzenli kentleşme olmadığı zaman biz ağaç devrilmelerini de görebiliyoruz. Yağmur suyu drenajları yeterli olmadığı için karşıdan karşıya geçemeyen vatandaşları da izlemek durumunda kalıyoruz. Otoparka olan apartmanlar olsa dışarıda araçlarımız olmayacak. Otopark sorunu da var Antalya'da. Yağmur suyu drenajlarının iklim değişikliğinin getireceği ekstra yağışlar, pik yağışlara karşı karşılayabilecek yağmur suyunun drene edileceği sistemlere ihtiyacımız var.